Erdemli Belediyesi tarafından altı yıl önce hizmete alınan semt pazarında her perşembe günü kurulan köylü üretici pazarı hem satıcının hem de alıcının yüzünü güldürüyor.
Üreticilerimizi bu pazarları tercih etmesini istiyoruz tüketicilerin. Doğrudan yani üretenden alıyorlar. Hem taze hem çok uygun fiyatlar, hemen hemen yarı yarıya. Hani tercih etmelerini istiyoruz. Hem e, zaten üreticiyle tüketici zarar görüyor Türkiye'de. Aradakiler kazanıyor. Hani burada hiç olmazsa ikisi de kazansın. Üreticiyle tüketicinin birleştiği yer burası. Yani kazanmaları, birbirlerine faydalı oldukları yer.
Özellikle son aylarda üst üste gelen zamlardan da aracı olmadığı için etkilenmeyen pazarda her türlü sebze ve meyvenin yanı sıra doğal olarak yapılan zeytin, zeytinyağı, pekmez, turşu gibi çeşitli ürünler de yer alıyor.
Biz tarladan ürettiğimizi buraya getiriyoruz. Burada da normal bir fiyatla satıyoruz. Aradan daha ucuza geliyor. Bu üretici pazarı kendimiz üretiyoruz. Kendi malımızı kendimiz satıyoruz. Zeytinyağımız var. Litresi otuz lira. Ee, keçi boynuzu pekmezimiz var. Ee, kilosu altmış lira.
Hem taze hem de fiyatının market ve diğer pazarlardan uygun olması nedeniyle birçok vatandaş üretici pazarını tercih ediyor.
Marketlerdekinin tam normalde fiyatı muhakkak bizden çok çok üstündedir. Onların gram olarak değil, onların satışları yarım kilo yahut iki yüz elli gram satıyorlar.
Marketlerde iki liradan satılan köy tavuğu yumurtasını pazarda bir ila bir yirmi beş liraya sattıklarını belirten Murat Çakır, köylü pazarı olduğu için ucuz sattıklarını aktardı.
Burası köylü pazarı olduğu için vatandaşımız daha hesaplı olsun diye biraz indiriyoruz. Ucuz olsun diye millete sunuyoruz yani.
Pazardan alışveriş yapan Saim Çulpa'da özellikle marketten sebze ve meyve alışverişi yapmayıp üretici pazarını tercih ettiğini, fiyatların da uygun olduğunu kaydetti.
Marketlerden alışveriş yapmıyorum. Sebze meyve alışverişi yapmıyorum. Yani sebze meyvemizi buradan haftalık alışveriş yapıyoruz.